Bu mekan Yeniyapan köyünün Çayırtarla mevkiindeki olan kısım. Burası Yeniyapan köyü kurulmadan önce burada yer alan bir köyün mezarlığı. Buraya eski mezarlık diyorlar. Yani tarihi kaçakçı, eser kaçakçılığı yapanlar buradan bu taşlarla ilgili farklı mezar taşları alıp götürdükleri söyleniyor. Ama bildiğimiz 1800 yıllardan önce Ören dediğimiz şu ilerideki mevkide iskanı bulunan köylerin burası mezarı olarak tahmin ediliyor. Rivayet şu ki zamanında burada çiftçilik yapan köylülere vergi memurları geliyorlar. Tam böyle hasat zamanı, verginiz bu kadar. Köylerde köyüne gelen vergi memurları arasında bir tartışma çıkıyor. Bu tartışma üzerine vergi memurları öldürülüyor. Vergi memurları öldürülünce köy bir gecede karar alıyor. Buradaki mezarlarını, ilerideki Ören dediğimiz köydeki alanlarını terk edip buradan göç ediyorlar. Bilenler bilir. Buraya genelde dağ obası köyleri denilir. Ve 1800 yıllardan sonra Osmanlı İmparatorluğu buraya bizim dağ obası Türkmenlerini iskan eder. Bu zorunlu iskan diyelim. Zorunlu iskana tabi tutulduktan sonra burayı bizim köylere tahsis eder. Bu mevki bizim Yeniyapan köyünün arazisi. Burada da muhtemelen 1800 yıllardan önce burada yaşamış köylerin mezarlıkları. Yani tahminen 300-400 yıllık bir mezarlık yeri. Şimdi kıble burası, bu istikamet. Mezarlara baktığımızda genelde sanki yani güneye bakan, kıbleye bakan bir konumdaymış gibi. Yani burasının rahatlıkla bir Müslüman mezarlığı olduğunu söylemek mümkün. Örneğin şuradaki mezar taşına baktığımızda bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şunun bozulmamış bir mezar taşı olduğunu düşünelim. Bu baştaki mezar, bu da alttaki kısım olabilir. Tabii ki zamanla, erozyonla, doğal yollarla yeri değişmiş olabilir. Güney istikametimiz bu yönde. Mezarların geneli de bu yöne bakıyor. Rahatlıkla bunun bir Müslüman mezarlığı olduğunu söylemek mümkün.
Bu konuyla da ilgili bilgi vermek gerekirse bizim köylere Haremeyni Şerif Türkmenleri derler. Daha önce Yeniyapan köyü adı altında Kabe'ye giden yolları muhafaza için bizim Türkmenlerden verilen vergiler ve bizim Türkmenlerimiz kullanılmış, bizim atalarımız Kabe'ye giden yolların muhafazası için kullanılmış. Onun içindir ki Suriye'ye, Şam'a kadar Yeniyapan köyleri serpiştirilmiştir. Yani tam böyle kıble yolu üzerine. 1800 yıllardan sonra buraları iskan edilmiş ve bize tahsis edilmiştir. Tabi bizden önce de buradaki vatandaşlar burada kalıyormuş. Bayağı da ciddi büyük bir köy. Mezarlığın mevkiine ve büyüklüğüne bakıldığında 300-400 hanelik bir köymüş gibi duruyor.